Konya'da yeni bir sanayi merkezi inşa edilecek. Amaç kent merkezindeki sanayi alanının yarattığı görüntü ve gürültü kirliliğini ortadan kaldırmak.
Dönüşüm projesi için harekete geçildi, sanayinin bir araya toplanacağı alan için temel atıldı.
Marka bir şehire, marka bir sanayi oluşuyor.
Konya'da Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ işbirliğiyle 2 milyon 80 bin metrekareye sanayi alanı inşa edilecek. Proje tamamlandığında eski sanayi ve Karatay sanayisi şehrin merkezinden kaldırılacak. Böylece çevre ve gürültü kirliliği de ortadan kalkacak.
Dar dükkanlardan dolayı bir makine almak istiyoruz mesela, alıp koyamıyoruz. Yeni sanayide daha geniş dükkanlarda çalışacağız.
Yeni sanayi alanı 2690 işyeri ve 134 ticari dükkandan oluşacak. Projeyle birlikte kiracılar uzun vadeli ödeme seçenekleriyle iş yeri sahibi olabilecek.
Kiracılara yönelik yapılan bir sistem olduğu için kendi iş yerimiz olacak. Çok güzel bir sistem.